Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün eee Brawl Stars oynayacağız ve ikinci bölümü. Ben bayağı kastım. Ay pardon. Birazcık kastım yine. yüz elli iki kupam oldu. Şimdi telif yemeyeyim. yüz elli iki kupa oldum. Ve eee, yeni şey aldım. Yani savaş topuna geçtim. Şey alayım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Yükselt. O zaman savaş topu da başlıyoruz. Hadi bakalım. Başla başla başla. Bim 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 bim. Allah hemen de şey oldum he. Bim bim bim.
Watch out, here I come.
Oo daha bismillah da. Bizim takım. Abo ultim geldi, attım. Of. Hadi bak yine atacaklar. Yine atacak. Ben, evet ben dedim. Vallahi o yıldız oyuncudur. Ben dedim işte. <laughs> Dediklerim yıldız oyuncu oluyor. Biri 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 tut tut tut. Hayır asla. Brawl Stars'a puan ver diye çıkıyordu da. Size görmüşsünüzdür. Dükkanda ne bir diye yazıyordu Allah aşkına. Bir diye yazan neydi? Ben hiçbir şey anlamadım. Pek ben hiçbir şey anlamadım. Akşam da Adopt Me'yi bekleyin, o da gelecek. Tek hesaplaşma. Bismillah. Dirin. Kukudu. Allah. Asık asık. Allah ne çıktık. Allah gideceğim kesin, bir de çıktık ya. Abori onun canına bak, benim canıma bak. Puh ya. Oo. Keşke sataşmasaydım. Hmm. Hmm. Din, din. Muzlar Hemen. Hadi bakayım. Uf. Obo. Hemen de daldılar.
Watch and learn.
Abi. Dol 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 dol. Topu nereye fırlatıyorsun Allah aşkına ya? Doğru düzgün oyna. Allah. Gittik. Aa, alacak topu. Yukarı. Aa, Mita Mita Mita. Mita'nın şeyi çıktı. Ya gel buraya ya Allah. <laughs> Ultim gelmişti ne güzel. Tam o sırada öldü. Adama bir ulti fırlattım. Ya adam o sırada kaçtı be. Aha topu attım zannetti. Gençler beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Allah gittim ben. Yay! Oyun T V gol attı. Dalıyorum adamlara. Ben dalıyorum, siz merak etmeyin. Oh. Ve maç bitti. Yay. Yıldız oyuncu o olmuş ama hiçbir gol atmadı. <laughs> Yani onun adı çıkmadı. Yedisinde elli dolar. Elmas yetersiz. üç yüz kupaya ulaşma için. Buradan güç puanına, oradan savaşçıya gidiyoruz. Bu sefer de biraz Mitacıkla oynayalım. Mita. Şuraya girdim. Hadi bakalım. Mita. Bum bum. Aha top bendeymiş. Fırlattım. Hiç görmüyorum. Hiç görmüyordum. Allah! Gole mi gidiyordu? Gole gidiyordu. Ayıcı. Kendi kaleme gol attım. Ah, ayıcı şey yapayım derken. <laughs> Ama gel at kardeşim at. Dünyanın sonuna at. Oho! Fena daldılar. Adama fena dalıyor. Aferin kardeşim, aferin. Kalenin içine girdim ya. Gerçekten kale. Ayıcığımı aldım. Şöyle Gerçekten böyle bir vuruşlar muruş. Sen ya ben buna sıkmak istiyorum. O ona gidiyor. Ayıcığımı alayım ben. Allah Allah Allah. Of be. Kaçaydım iyiydi. Bir, bir. Şu an eşitlik var. Bir bir. Mita. Top bende olacak. Mita. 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 Allah'ım Mita kazanmamız lazım. Mita. Attım topu nereye gitti Mita? Herhalde uzatmalar başlayacak derken bizim adam yahta gitti. Hayır hayır hayır. Ayıcı ayıcı bende top. Hayır be. Yine çıktık Allah'ım. Yay. Dı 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 dın dı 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 dın dı dı dı. Di di di. Dim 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 dim. Bunu da kaybettik ya, bir şey demiyorum. Alkışlıyorum kendi takımımı al. Bu takımda ne var Allah aşkına? Neden yapamıyorsunuz ya? Neden neden? Senin gözlerin nerede Mita? <laughs> Bir de Rosa, Rosa ile oynayalım.
Take care of the weeds.
Yo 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 yo. Rütbe altı. Şöyle. İyice hadi başlayalım. Aa, bugün de elmas kapmaca. Ama elmas kapmaca neyle oynuyoruz? <laughs> Hadi başlıyoruz. <laughs> Adamın ismi tövbe estağfurullah. Hocam Allah, trenler geçiyor. Trenlere çarpın. Trene çarpın. Allah. Abo iki sıfır. üç sıfır. Oh be ada ultim geldi. Oh. Ben çok kötü olacağım bak. Ya İnşallah trene çarparsın. Oh. Aa ben ne ara bilmeden ölmüş. Oo geldim buraya. Oo hepsi bizde. Ultiyi de attım. Oo gel buraya kutu kutu El Primo. Gel buraya ya. Sen ne ara? Of ultisi. Of. Fena dövdüler bizi. Fena dövdüler.
Aa, gel ulti. Ulti nereye gitti? Allah! Oh Allah. sekize iki çok süper.
Time for trouble.
Allah bunlara sıkayım da bari geçmesinler trenler. Adamın canı, aha orada iki tane gördüm, benim bizimdir. Ana ölmüş o. Kırmızı takım geri sayım diyor. Hayır, her şey Rosa'da. Yine geri sayım oldu. Hayır. Her şey Rosa'da. Hayır. Aa, El Primo yürü git. Beni bekliyor. Ya yine mi kırmızı takım? Allah ben de çarptık. Ben de gittik. Arkanda gelsene. Gerçekten bizimle bizimkiler yani. Deli misin oğlum ya? Ben buna sıkmak istiyorum. Sen neden ona? Ya ne oluyor? Bir kaybediyorsunuz, bir alıyorsunuz. Ne olacak bu haliniz? Abo bu sefer. Abo ulti geldi. Ulti ulti. Abo. Of, of, of. Yine yenildik. Yine yine yine. <laughs> Eksi bir işte. <laughs> Neden yeniliyorsunuz? Bu arada beni arkadaş eklemek istiyorsanız buna tıklayın da arkadaş ekleyin beni. Bir de ilk savaşçı, kupa yolu, kupa yolları, Ender. <laughs> Neyse alalım. Aba yanlışlıkla oynaya bastım ya. Savaş topunda oynayacaktım. <laughs> Ama telefon düştü. O tren sesi bana bir yerden tanıdık geliyor. Tom'dan tanıdık geliyor. Tom. Mom. Senin canın az kalmış, koruyalım. <laughs> Kardeşim bunu koruyun bu. Bu bunu koruyun. Allah! Dal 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 oğlum. Of. O da bana dal. Tren çarptı bana. Aa canım çok az. Trene gittim, görmedim. Başka yere bakıyordum, tren geçiyormuş. Kardeşim treni al. Trene yapışacaksın. Aha ultim geldi. Biri Allah, onda daha fazla var. O kız o kız gitti. Aldım. Yes, bende daha fazla var. Beni koruyun.
Her şey benim elimde. Kader benim elimde. Ölürsem çok kötü olur. Buraya gireyim de şurada saklanayım. Allah, tren geliyor. Da saklanmak da kötü. Aa, hepsi bende. Aa, hayır. Allah! Daldım daldım. Ulti geldi, ulti. Al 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 al. Çabuk çabuk. Ding ding. Lan sağlanın sağlanın. Sağlanın. Saklan sağlan. Sağlan sağlan. Ding ding ding. Küreden dıt dıt. Bakalım kim yıldız oyuncu? Aa. Yes be. Şükür. Dıgı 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 dıgı. Oh yay. Din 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 din. Ya ya ya. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Hadi yeneceğiz oğlum sizi. Yeneceğiz oğlum sizi. Yeneceğiz. Ulti. Aha geldi. Kız ben seni bir öldürmez miyim? Gel buraya. Gel buraya gel. Gittin hadi. Hadi gittin eyvallah. Oo, El Primo ben ben on konuşana kadar gol attınız. Tebrik ediyorum. Size rozetimi vereyim, madalyamı vereyim. Canınızı almaya. Allah canınızı almasın. Koşun koşun koşun. Aa, yes be. Başardık. Aha, yıldız oyuncu Oyun T V. Bu arada yandan inşaat yapılıyor. Onun için ses geliyor olabilir. Ama belki de gelmiyor olabilir. Yes, rütbe yedi. Allah. Ye altmış. yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz iki, yüz. Din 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 din. Aa, adamın adına bak, sese gel. <laughs> Belki gerçek ses. O zaman Egemen Kaan neden yok? <laughs> Lan oğlum. Yey. Küçücükten canla daldım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ulti geldi. Aha ulti geldi. Sen o sıkamadım da. Aha top bende. Saklayın beni. Saklayın beni. Allah! Onun adı.
Lan. Geldiği zaman kaç. Ben bu Zeynep'i bir yerde daha gördüm ama nerede? Acaba nerede? Of be. Sese gel, Zeynep'i öldürmüş. <laughs>
Like a tree and leaf.
Gördüm benimdir. Zeynep sıfır dokuz. Allah vurdular bana, topum gitti. Ulti geldiydi ne güzel. Hayır o sese gel, topu tut.
Care of the weed.
Allah, ultimi aldım. Hmm. Ya sen ne yapıyorsun orada? Bizim sese gelimize karışamaz. Aa. Zeynep sıfır dokuz, Zeynep peşimi bırak. <laughs> Geliyor geliyor. Zeynep sıfır dokuz lütfen. Lan sese gel, kendi kalene atacaksın. altı yüz yirmi canla sese gel. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Hadi hadi. Oh be. Hey. Sese gel gol attı ve sese gel yıldız oyuncu oldu. Acı. Neyse. Aha yeni etkinlik. Aha elmas kapmacaya geldi. Hadi üç yüz seksen bir de yirmi alalım. Ay jeton katlayıcı geldi. Savaş topunda tekrar kazanmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Dip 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 dip. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu başlattım sanıyordum. Ama başlatmamışım. Yağmur bir git peşimden, Allah'ını seviyorsan git ya. Oh! Bir bir eşitlik. Ya. Tabii ya ya ya. Allah. Ulti. Hayır gelme. Gitme, yapma. Yapamazsın. Oo. beş yüz altı. Allah. Hayır. Dı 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 dı. Aa o eksi bir kupamı geri ver. Aha şimdi hadi bakalım. Aldık yey. Altınımızı da aldık. Videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Akşam Adopt Me videosunda Adopt Me videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.